Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin 5. bölümün fragmanı yayınlandı. Biz de bu fragmanı durdurarak sizler için fotoğraf haline getirdik. Ve özetini sizlerle konuşacağız arkadaşlar. 5. bölümde Ferit'in kıskançlıklarını göreceğiz arkadaşlar. Ferit'le Yusuf karşı karşıya gelecek. Suna ile Seyran kavga edecek. Ve Seyran Ferit'in ona yaptıklarını Suna'ya söyleyecek. Ferit'in annesi ise Pelin'in düğün gününde Pelin'in yanında olduğunu öğreniyor Ferit'in yani. Sonra Fuat'la Suna'nın karşılaşması oluyor. Ayağı burktu ve Ferit onu tutmaya, Fuat affedersiniz, onu tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Bir arada bir çapkınlık mı, ilişki mi yaranacak arkadaşlar. Sonra Yusuf'la Ferit'in çok büyük bir kavgası yine çıkacak arkadaşlar. Gizli saklı işler çevirmeye çalışırken, yani Ferit'le Seyran gizli saklı işler çevirmeye çalışırken Ağa'nın haberi olacak ve Seyran'la Ferit'e çok kızacak. Önce birdiniz, şimdi iki oldunuz diye söylüyor arkadaşlar. Çok fena dövecek Ferit. Yusuf'u çok fena dövecek yani kıskançlığı yüzünden. Arkadaşlar bakalım 5. bölümde Cuma günü Star TV ekranlarında nasıl bir bölüm bekliyor bizleri. Şimdilik ise benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.